Evet, çorbayı daha önce Havva Hanım Eskişehir'de içmiş. Peki Bursa'da hiç cantik yeriniz var mı aranızda? Havva Hanım bayağı geziyorsunuz. Bursa'da ne oldu? Düğüne mi gittiniz?
Yok, Bursa'da hastanem orada benim. Doktorlarım orada, onun için.
Ha, oraya geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Oraya muayeneye gidiyorsunuz.
Evet, senede 6 kere gidiyorum.
Büyük bir rahatsızlık mı? Geçmiş olsun.
Aynen.
Peki. Gitmişken de bir cantik yiyip geliyorsunuz.
Ya sağ olsun eşimiz dostumuz da orada.
Çevrenizde var.
Aynen. Hadi diyorlar gelmişken bir çantık yiyin,
Şöyle.
Şimdi orijinali biliyorsunuz.
bir
Hanımefendi de Bursa'dan geldi. Bakalım tutturabilmiş mi orijinalini? Hamuru olsun, kıyması olsun. Böyle bir baktığımızda kıymalı pide tarzı bir görüntüsü var ama lezzet olarak oranınki daha bir farklı tabii ki
Sizi şöyle alabilirim.
Evet, hamuru farklı çünkü.
Bursa'da. Hamuru farklı. Evet, afiyet olsun herkese. Buyurun efendim.
Yemeden yorum yapabiliyoruz mu? <laughs>
Kesemediniz mi?
Hayır, çünkü tabanı çok yanmış.
Yok. Sürtmeyin, bastırın.
Ne yanması?
Bakar mısınız herhalde?
Bunu peçeteyle ben yesem.
Vallahi gözlük de takmıyorum ama
Olabilir, peçete de yiyebilirsin.
Evet,
Yok, gayet güzel
gayet
öyle yiyeyim.
kızarmış.
de gözlerim iyi görüyor yani.
Gayet güzel kızarmış bence. Siz yanık görmemişsiniz.
Kız bu. O zaman siz bir doktora gidin. Bunu ben yerinde yemedim ama galiba bunun kaşarı üstünde oluyor.
Kaşar konmuyor buna.
Ya da hamuru çiğ kalmış. İçine şey kalıyor, ortası çiğ.
Az önce yanık diyorsunuz, şimdi hamuru çiğ kalmış diyorsunuz.
Ya ortası hamur yani zaten bakar mısınız?
Siz bir karar verin.
Ya ben içinde bunu kaşar var zannettim.
Gerçekten.
Şuraya bakın ıslak ıslak kalmış. Yani ben pide de çok yaparım. Bunu da yaparım. Ve boyutları şey olmuş. Tadıyorum.
Bildiğin yanıktı, kapkaraydı.
Diyecek ki yanmış, haklısınız. Elimden gelen budur.
Şöyle bence eleştirileri kabul etseniz iyi olur. Çünkü hani yanık olduğu gözüküyor.
Etmiyorum.
Mesela az önce dedim ki
O kadar
Mesela bak bunun tuzu bana göre
çorbanızın...
zahmet ettim ve tadı falan her şeyi çok güzel.
bir tık az. Az.
Az önce söyledim.
Hafif fazla kızarmış.
şeyin az.
Siz niye eleştiriyi kabul edeyim ki yani?
Onu tatmadım ve benim
Yok hayır, az önce mesela dedim ki çorbanın kıvamı güzel olmuş ama şu anda bu bariz yanık yani.
Çok birbirimizi dinleyelim.
Hani bunu kamerada çekti.
Siz yanık görmediniz herhalde. Ya da gerçekten gayet de güzel fazla kızarmış.
Bu ne? Bu renk mi pişiyor?
fazla
Fazla kızarmış.
Yanık
kızarmış mı?
Böyle olması gerekiyor. <laughs>
olsaydı is kokusu gelirdi.
Böyle olması gerekiyor.
Evet.
Yanık olsaydı Ayşegül itiraf ederdi.
Süper.
Aynen.
Ayşegül Hanım şunu kabul edin. Hepsi aynı şekilde değil.
Bak evet.
Fırının acizliğine uğramışsınız.
O çiğ kalmış sanki biraz. Eğer bu pişmişse o çiğ kalmış o zaman.
Yo. Fazla kızarmış o.
Bu fazla kızarmış, o tam kızarmış.
Fazla kızarmış olduğunu iddia etti. Göz var, nizam var.
Yanmadı, fazla kızarmış. Yanık hiç yenmez ve kokusu olur ama yanık falan değildi yani. Çok kızarmıştı.
Benim çanağım yok.
Nasibe Hanım'la Sude'nin yanmış.
O kadar pidenizle oynarsanız çanak manak kalmaz.
Hayır, zaten geldiğinde böyleydi. Çanak yok ben.
Geldiğinde mi öyleydi?
Evet geldiğinde Bu
Tamam. Kabul.
Çanaklar kırıktı.
şekildeydi. Bakın benim bu. Zaten hepsi.
Ya ama o şekilde değildi en azından.
Bakın Kadir Bey'inki çatlak.
Bir de patates bu yani. Nasıl bir çanak bekliyorsunuz anlamadım.
Bu mu?
Sizin çanak nasıl?
Bu çanak biraz önce kase getirdiniz ya, çanak onun gibi oluyor.
Şimdi bu patates ya hani, patates yani içine yoğurt konuyor değil mi bunun?
İçini güzelce tamam iyice iyice yoğurursanız yuvarlak olur.
Ve bekliyor bu.
Ne kadar durursa dursun yok.
Allah Allah. Gayet de güzel yoğurdum valla.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Çatlak çatlak ve benim küçücük bir, ikincisinkine de bakın yayılmış zaten. Çanak öyle olmaz.
Sen şimdi onu Nesibe'yi yutturamazsın.
Hayır.
Taş devrinden gelmiş o çömlek yapma iyi bilir o. O yüzden çanak çömlek onun işi.
Evet. Toprakla çok uğraştım.
Ama şunu kabul edin, çatlamış çanak.
Maşallah.
Bakın
Ya
Peki o zaman
Kadir Bey hiç...
çatlamış olabilir patates çünkü.
tadına baktınız. Benimki sanat eseri. Benimkini ellemeyin. Herkes tadına baktı mı?
Ben baktım.
Nesibe deşmekten yiyemedi. Sen şimdi tadına bak.
Hiç ellemedim. Bu böyleydi.
Yok yok hayır, pideleri falan bayağı uğraştın ya diyorum. Şimdi rahat bir tadına bak. Yorum alacağım senden ama Sude tadına baktı pidenin. Nasıl buldun?
Pide yanmış, kıyması aşırı yağlı, kıyma tadı yok yani bildiğin kuyruk yağı kullanmış.
Kuyruk yağı.
Öyle gözüküyor benim tadım öyle. Patates çanağının şeklini bilmiyorum hani internetten baktığım kadarıyla. Daha evet çanağa benzer bir şekilde ama tadı güzel gayet. Ben beğendim.
Öncelikle afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Ama yanık olduğunu kesinlikle kabul etmiyorum. <laughs> Patates çanaklarım da zaten bir patates bu. Hani farklı sert bir şey değil ki size çanak şeklinde kalsın.
Tadını beğendim. Dediğim gibi patatesi beğendim ama
Bunları
Afiyet olsun.
Ama pideyi beğenmedin Canti'yi.
Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum.
yok.
Şimdi hanımefendi Bursa'dan geldi ya, o yüzden biraz daha böyle kendine güveniyor Cantik konusunda.
Yani
Güvenmemeli mi?
Bence de güvenmemeli.
bence güvenmemeli.
Olmamış. Olmamış.
yo, gayet de güveniyorum.
Bak patatesi yedim
Nesibe hırsını alamadı
Fazla
bitirdim.
Yok
hala.
kızarmış olabilir.
olmamış yani.
Ama farkında mısınız?
Geleceğim şimdi sana da.
Kızarmasına laf ediyorsunuz.
Ben çok pide yaparım.
Tadına bir şey söyleyemiyorsunuz.
Şöyle beğenmedim yani açıkçası olmamış. Mesela ben beğendiğimi zaten sonuna kadar yiyorum.
Beğenmediğinizin hepsini yemişsiniz zaten.
Söyleyeyim mi?
Bakın nasıl çorbanızı yedim, patatesi yiyorum ama bunu yiyemedim.
Yumuş.
Demek ki olmamış.
Bence gayet olmuş. Siz doymuşsunuzdur.
Yiyorum. Güzel olanları yiyorum.
Sen doyduğun için artık beğenmiyorsun.
Boyutlarını birini büyük, birini küçük yapmışsınız. Ya hepsini büyük ya da daha küçük, hepsini daha küçük yapabilirdiniz.
Peki pide uzmanımız. Geleceğiz şimdi sana da geleceğiz. Sen sakin ol. O çok pide yapıyorum diye 5'tir vurguluyor.
Evet çok yapıyorum.
Peki.
Lahmacun, pide çok yaparım.
Bence pide yapsaydınız en azından tadına puan verirdiniz.
Maşallah.
Yani yorum yapardınız.
Yok ya şey üstü dediği gibi bak üstünün kıyması çiğ ve çok soğan evet çiğ.
Çiğ mi?
Sizce de yağlı değil mi kıyma?
Yok normal yağı kaldırır.
Yalnız kıyma, yağsız kıyma.
Pide yağı kaldırır.
Bana yağlı geldi.
Allah Allah.
Kenarlarına yumurta sarısı sürdünüz mü?
Sürdüm evet.
Beğenmedin pideyi. Patatesi beğendin mi?
Beğenmedim. O da fena değil. Görüntüsü kötü. Yani ben çanak dediğin zaman biz beş çaylarına günlere gelen...
Kız birden nasıl söyledin öyle hemen?
Evet.
Görüntüsü kötü.
Evet kötü. Ben de geldim.
İnsan alışır alışıra söyler.
Hani ya kenarına hafif böyle bıçakla kaldırıp kaşıkla toparlayabilir. Yayılmış. Benim sosum yok. Üstünün sosu kızdırılmış tereyağı, pul biberi yok. Kocaman bir maydanoz var küçücük patatesli.
Ne güzel işte, yiyin. Önünüze gelmiş.
Önünüze geldi.
Kayıtlı.
Yani çok gerçekten çok gereksiz yorum yapıyorsunuz.
Yiyin derken biz kim olarak yiyelim bunları?
Yani tadına bile bakmadan direkt böyle direkt aldınız elinize, direkt aldınız elinize.
Baktım, hayır. Kesemedim ki.
Bu yanmış.
Evet yanmış mı yalan mı söyledim?
Bu hemen bunu.
Kameraya tuttum. Su dedi ki
Bakın
Tamam.
benimkinden daha fazla
Ayşegül Hanım,
Evet.
yanmış.
çevirir misiniz kendi
Yanık. Kendi dedi ki
Fazla kızarmış.
pidenizde?
ya siz bence bir doktora gidin
Yanık değil, kabul etmiyorum.
Kameraya
gerçekten.
Fazla kızarmış.
gösterin.
Bunu
Çok
Niye?
kabul ediyorum.
Yanığı mı öğrensin doktordan?
yanığı fazla kızarmış diyor.
Yani doktor yanık mı öğretiyor yani? Çok saçma cümleleriniz var gerçekten.
Ay Kadir Bey'inki nasıl
Gözlük veriyor. Yanıkla.
Bence
yanmış?
Evet Kadir
gözlüksüz kullanın.
Kömür
Bey'inkine bakın.
Hayır.
karası.
Fazla kızarmış Kadir Bey, afiyet olsun.
Fazla kızarmış. Siz de üstüne gitmeyin daha.
Siz seviyorsunuz çünkü fazla kızarmışı.
Yanık seviyorsunuz herhalde.
Yani Ayşegül Hanım diyecek ki yanmış, haklısınız, elimden gelen budur.
Afiyet olsun Havva Hanım.
Şimdi ben Bursa'da yediğim cantik benim bildiğim sıvı yağda kızartılıyor.
Sıvı yağ.
Aa, ben de ilk
Evet, ben öyle yedim.
Hayır, hayır, hayır.
Ama yapılıyor.
defa duydum.
Hayır, böyle oluyor.
Ben kendi yediğimi söyleyeyim. Bu şekilde değil, şu şekilde yapılıp lahmacun gibi üzerine kıyması yayılıyor. Kenarları biraz bombeli oluyor. Onu kızgın yağda kızartıyorlar ve çıkartıyorlar.
Tamam, zaten öyle.
O başka bir şey onun adı.
Ben onu yedim. Cantik diye onu
Demek ki
Abla kıyması
Onun adı başka bir şey,
yedirdiler.
dökülmüyor mu?
hayır.
Hayır, lahmacun gibi yaydıkları için bastırıyorlar.
Dökülmüyor.
Ben cantik diye onu yedim. Ama sizin yaptığınıza gelirsek, evet, benimkisinin içi hamur. Zaten
Evet, benimki de hamur zaten.
Vallahi
altından da belli.
Hayır, nasıl
ben
Bakın.
tabanı?
anlamadım şimdi.
Bakın.
Tabanı ya evet,
Arkadaş yanık diyor, siz hamur diyorsunuz.
Ayşegül Hanımcığım bir
içi hamur dedim
O kadar
bitirelim.
zaten. Bakın içi hamur.
Nesibe Hanımcığım, ben konuşuyorum, müsaade edin.
içi hamur, dışı yanık.
İçi hamur dışı yanık, doğru.
Bakın şimdi Nesibe Hanım'ınki yanık. Benim normal kızarmış gibi görülüyor ama bakın.
Yalnız fazla kızarmış Nesibe Hanım ki.
Şu şekilde göstereyim.
Kabul etmiyorum Havva Hanım.
Bakın hamuruna bakın. Kameraya da gösterebilirim.
Havva Hanım sizinki de gayet güzel kızarmış. Böyle olur yani.
Şöyle kamerada yakından bakabilir.
O da içi çiğ diyor.
İçi çiğ. Altını demiyorum. Bunu şipşak yapmışsınız. Özenmeden yapmışsınız.
Son dakikaya kalmış gibi.
Gayet özendim.
Yani çünkü özenilmiş patates böyle değil.
Şöyle özenmesem bu menüyü seçmezdim zaten.
Ya seçmenize bir şey demiyorum.
Gayet de iddialı bir menü.
Uyumlu bir menünüz.
Ayşegül'ün savunması bence tamamen gereksizdi.
Peki. Nazik Hanım.
Siz bilirsiniz ama gayet güzel olduğunu düşünüyorum.
Vallahi ben de aynı Havva Hanım'ın düşündüğü gibi düşünüyorum. Bana da geldi. Çanak yok. Yani çanak yerine patates ezmesi. Pidenin hamuru güzel ama kıymasını beğenmedim.
Niye?
Kıymada aşırı soğan var. Bir de kavrulmamış galiba.
Kavrulmaz ki bunun soğanı.
Bu kavrulmadan oluyor.
Çiğden olur.
Hayır, bunun soğanını hafif kavuracaktın.
Olmaz. Hiçbir pidenin soğanı
Yo.
Bence de
kavrulmaz.
Hepsi çiğ konuyor.
kavrulur soğan.
Siz pide yaparken soğanı kavuruyor musunuz?
Biz soğanı kavuruyoruz pide yaparken.
Ya ilk defa duydum.
İlk defa duyuyorum.
Soğanını kavururuz.
Az önce dedi ki bizi müşteriye bu şekilde bıraksak soğan kokuyor diye bizi dedi
Nazik Hanım.
Evet.
linçler.
Bunda soğan koku, yani kıymadan çok soğan kokusu aldım.
Peki lahmacun yaptığınız zaman soğanı kavurup mu yapıyorsunuz
Daha iri soğan oluyor mesela, kokmaz.
Yok, hayır.
lahmacunu?
Biz lahmacun yapmıyoruz ama bundan yapıyor. Biz pizza şeklinde. Aynı bunu böyle yapıyoruz pizza.
Tam bu da pizza şeklinde zaten.
İçine biz
Ama siz başka bir şey
Kıyma pişmemiş mi?
kıyma pişmemiş.
yapıyorsunuzdur o zaman.
Vallahi kimin geldiği kimin gelmediği önemli değil.
Soğanlar asla pişmemiş hatır hatır.
Yani demek ki siz farklı bir yapış şekliniz var. Millet de size herhalde akın ediyordur dükkanınıza.
Evet, vallahi
Yani.
Peki.
gelen bir daha istiyor.
Ellerinize sağlık.
Vallahi.
Ana yemeğe geçebiliriz. Hadi bakalım o zaman.
Geçelim. Afiyet olsun.
Çatallarımız.
Abant kebabını bekliyoruz sevgili seyirciler.
Ayşegül Hanım kendini savunamadı. Bizlerin ona yaptığımız eleştirilere cevap vermedi. Tam tersi yerlerden cevap vermeye kalktı. Yemeğini savunamadı açıkçası.
Hayatlarında cantık yememişler, biliyormuş gibi konuşuyorlar, şunlara bak.
Boş boş konuşmaya gelmişler. Yarışmaya değil. Yorumların altı boş.
Nesibe Hanım'ın her lafın içinde olması sizi rahatsız ediyor mu?
Boşluk bekliyor. Sıra gelmeyince de bir şeyler saçmalıyor. Oradan devreye giriyor. Bilmiyorum amacı ne burada. Geliş amacını anlamadım.
Ana yemeğiniz abant kebabını sunacaksınız. İnşallah bunu iyi araştırmışlardır.
İnşallah. Araştırdıklarını düşünmüyorum. Onlar sadece boş boş yorum yapmaya gelmişler bence.